Transfer iddialarımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bir yandan Dünya Kupası devam ederken bir yandan da transfer iddiaları çıkmaya devam ediyor. Ben de bugün son günlerde çıkan transfer iddialarını sizler için derledim. Transfer iddialarımıza geçmeden önce çok kısa bir sürenizi rica edeceğim. Biliyorsunuz 100.000 aboneye çok çok yaklaştık. Adım adım gidiyoruz ve artık hedefimize ulaşmak üzereyiz. Eğer bu videoyu izleyip hala aramıza katılmadıysanız birkaç saniyenizi alacak bir işlemle kanalımıza abone olup aramıza katılabilirsiniz. Bu arada abone olarak kanalımızdaki forma ve krampon çekilişine katılma hakkı da kazanıyorsunuz. Abone olmayı unutmayalım. Şimdi isterseniz son günlerin transfer iddialarına başlıyoruz. Keyifli seyirler. Bugünkü transfer iddialarımıza Ronaldo konusuyla başlamak istiyorum. 4-5 gün kadar önce sadece Ronaldo'nun geleceğini anlattığım bir transfer videosu hazırlamıştım. Eğer izlemediyseniz bu videodan hemen sonra izlemenizi öneririm. Şimdi ise o videoyu yayınladıktan sonra çıkan haberlere bakacağız. O videoda Suudilerin Ronaldo'yu ülkelerine getirmek istediğinden bahsetmiştim. Ancak o günlerde takım ismi belli değildi. Avrupa'nın en güvenilir muhabirlerinden biri olan Fabrizio Romano'nun da doğruladığı takım Al Nassr. Habere göre Suudi Arabistan takımlarından Al Nassr, Ronaldo'ya yıllık 200 milyon euro ödeme yapacağı 2,5 yıllık bir kontrat teklifinde bulundu. Bu 200 milyon euronun büyük bir kısmını sponsorlar karşılayacak. Yani bu 200 milyon euronun içinde reklam hakları da var. Ronaldo'yu reklam için alıyorlar ama Ronaldo reklam haklarından vazgeçer mi sanmıyorum. 2,5 yılda 500 milyon euroya tekabül eden bu sözleşme Ronaldo için seçeneklerden biri. Diğer bir seçeneğe bakacak olursak da son günlerde Paris Saint Germain ihtimali hiç olmadığı kadar alevlendi. Normalde çok fazla yıldız oyuncunun takım içi dengeleri bozacağını düşündüğüm için Paris yönetiminin böyle bir hamle yapacağını sanmıyordum. Ama son günlerde çıkan haberlerden dolayı kısa da olsa videomuzda bahsetmek istedim. Dünya Kupası'nda bir Arjantin-Portekiz finali, ardından Messi ve Ronaldo'nun aynı kulüp için ter dökmesi futbolu bambaşka bir seviyeye çıkarabilir. Bu ikisi de küçük bir ihtimal ama yine de sormak istiyorum. Sizce Arjantin-Portekiz finali yaşanır mı? Ve yine sormak istediğim bir soru var. Sizce Ronaldo Paris Saint Germain'e gider mi? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Paris Saint Germain'de bir türlü mutluluğu bulamayan ve takım içi tartışmalara sürekli konu olan Mbappe için yeniden Real ihtimali doğdu. İspanyol basınındaki iddialara göre Başkan Perez'in Mbappe'yi Real'e almak için iki önemli şartı var. Birincisi reklam ve pazarlama işlerine kendisi karışmayacak. Real karar verecek. İkincisi ise takım içi maaş dengesini bozmayacak bir miktarı kabul edecek. Yani Paris Saint Germain'de olduğu gibi takımın çok çok üstünde bir maaşla oynayamayacak. Tabi bu işin bir de bonservis boyutu var. Real Mbappe ile anlaşsa bile Paris yönetimi Mbappe'nin bonservisini vermeyeceği için 2025 yılına kadar beklememiz gerekecek. Xavi yıllardır orta sahaya her türlü yazılan Sergio Busquets'ten artık memnun değil gibi görünüyor. Xavi, Barça yönetiminden Busquets yerine City ile kontratı sona erecek olan İlkay Gündoğan'ın alınmasını istedi. City sözleşme uzatmazsa bedavaya alabilirler.
Atletico Madrid 2019 yılında 126 milyon euroya Benfica'dan transfer ettiği Joao Felix'i elden çıkarmayı düşünüyor. Son zamanlardaki düşen formuna rağmen ilgilenen takımlar da var. Paris, Bayern, Manu gibi takımlar Joao Felix'le ilgileniyorlar. Ancak bu takımlar çok da büyük bir maliyetin altına girmeden bu transferi bitirmeyi düşünürken Atletico yönetimi 100 milyon euroluk bir gelir bekliyor. Bu sezon banko 11 oyuncusu olmayı bile başaramayan bir oyuncuya 100 milyon euro verileceğini hiç sanmıyorum. Liverpool orta sahasını güçlendirme adına dünyanın gözdesi haline gelen Jude Bellingham'la ilgileniyor. Liverpool yönetimi Jude Bellingham'ı maliyeti ne olursa olsun almayı düşünüyor. Bellingham'la ilgilenen diğer bir takım da Real Madrid. Real Madrid eğer Bellingham yarışını kaybederse Benfica forması giyen Enzo Fernandez'i almayı deneyecek. Liverpool bu yarışı kaybederse Bellingham'ı alamaması durumunda Ajax forması giyen Muhammed Kudüs'ü almayı düşünüyor. Orta saha konusunda sıkıntı yaşayan Liverpool'un Jude Bellingham dışında ilgilendiği diğer bir futbolcu da Sofyan Amrabat. Faslı futbolcu şu anda Fas milli takımı ile birlikte Dünya Kupası'nda mücadele ediyor. Görüşme yapamaz ama ara transfer döneminde bir görüşme olabilir. Liverpool orta saha dışında bir de santrafor almayı düşünüyor. Liverpool'un hedefi Juventus'un Sırp santraforu Dusan Vlahovic. Juventus büyük yatırım yaptığı oyuncusunu kolay kolay bırakmaz diye düşünebilirsiniz. Ancak Juventus şu anda büyük bir ekonomik krizin içerisinde. Zaten UEFA tarafından Juventus hakkında mali bir soruşturma açıldı. Başkan ve yönetim kurulu istifa ettiler. Bu mevcut ekonomik krizden çıkabilme adına en iyi oyuncularından bazılarını satmak zorunda kalabilirler. Bunlardan bir tanesi de Dusan Vlahovic olacak. Liverpool'da gelecek isimlerden bahsediyoruz ama takımın en önemli parçası bu takımın bu seviyeye tekrar gelmesini sağlayan Jürgen Klopp takımdan ayrılabilir. Jürgen Klopp'un kariyeri adına 7. yıl laneti devam ediyor. Dortmund'dayken de 7. yılında takım çok kötü gitmiş ve zoraki ligde 7. olmuş ve görevinden istifa etmişti. Şimdi de Liverpool'daki 7. yılında işler pek de iyi gitmiyor. 2026 yılına kadar kontratı var ama ayrılacak olursa Newcastle United kapıda bekliyor. Geçtiğimiz yıl Suudi Prensi Selman tarafından satın alınan Newcastle United artık büyük yatırımlara başlamak istiyor. PSV'de yaptığı çıkışı Dünya Kupası'nda devam ettiren Cody Gakpo'nun talipleri artıyor. Başta United ve Real Madrid olmak üzere birçok dev takım Cody Gakpo ile ilgileniyorlar. Cody Gakpo'nun milli takımdan arkadaşı olan Van Dijk ise Manu ve Real Madrid arasından Real'i seçmesi gerektiğini düşünüyor. Van Dijk'a bu soru sorulduğunda saygısızlık etmek istemem ama Manchester United ve Real Madrid şu anda aynı seviyede mi dedi. Chelsea uzun zamandır ilgilendiği Christopher Nkunku transferini nihayet bitirdi. 29 maçta 17 gol 6 asistle oynayan 26 yaşındaki Fransız futbolcuyu 60 artı 10 milyon euro karşılığında satın aldılar. Uzun yıllardır oynadığı Real'den bir efsane olarak ayrılan Marcelo sezon başında Olympiakos'a imza atmıştı. Ancak Olympiakos'ta şu ana kadar hiçbir maça ilk 11'de başlayamadı. Sonradan girerek 2 maçta oynadı. Olympiakos yönetimi de doğal olarak sözleşmesini feshetmeyi düşünüyor. Eğer böyle bir şey olursa takımlarımızla ismi illaki anılacaktır. Ciddiye almamak lazım.
Galatasaray yabancı sınırından dolayı yerli futbolcu transferine önem veriyor. Galatasaray bonservisi Lyon'da olan ancak Valencia'da kiralık olarak oynayan Cenk Özkaçar'la ilgileniyor. Cenk Özkaçar'ın öncelikli satın alma opsiyonu şu anda Valencia kulübünün elinde. Yani Galatasaray'ın Cenk'i alabilmesi için önce Valencia'nın bu opsiyondan vazgeçip kiralık kontratını feshetmesi gerekiyor. Cenk Özkaçar bu sezon yalnızca bir tanesi ilk 11 olmak üzere toplamda 3 maçta oynayabildi. O da ayrılmak istiyor olabilir. Galatasaray'ın diğer bir stoper adayı da yabancı. Galatasaray Napoli ile kontratı sona erecek olan Juan Jesus'la ilgileniyor. 2012 yılından beri İtalya topraklarında futbol oynayan Juan Jesus, Inter, Roma ve Napoli gibi takımların formalarını giydi. Şu anda Napoli'de genelde yedek kalıyor. Serie A'da takımının oynadığı 15 maçın 6'sında oynayabildi. Galatasaray'da birinci sağ bek olarak alınan ancak Sacha Boey'un performansından dolayı bir türlü ilk 11'deki yerini alamayan Dubois takımdan ayrılabilir. Bir tanesi Juventus olmak üzere bazı Avrupa kulüplerinden teklifler alıyor. Galatasaray Fransız sağ beki 2,5 milyon euroya almıştı. Hiç oynatmadan daha fazlasını kazanabilir. Galatasaray santrafor bölgesinde hiç kullanmadığı Seferovic'i Dünya Kupası'nın ardından devre arasında Benfica'ya tekrar göndermeyi düşünüyor. Eğer Seferovic gönderilebilirse açılacak yabancı kontenjanı yine yabancı bir santraforla doldurulacak. Galatasaray'ın hedefinde uzun zamandır Moussa Dembele var. Dembele'nin kontratı sezon sonunda sona eriyor. Lyon'un bir bonservis beklentisi var ama 6 aylık sözleşmesi kaldığı için uçuk kaçık bir miktar isteyemezler. Fransız basını da Dembele'nin gitmeye istekli olduğunu yazıyor. Bu iş olabilir. Fenerbahçe'de sağ bek için elde Osayi Samuel ve ihtiyaç duyulduğunda orada oynayabilecek Ferdi olmasına rağmen sağ bek mevkisine transfer yapılacağı konuşuluyor. Biri İtalyan, birisi Brezilya basınından olmak üzere iki sağ bek haberim var. İtalya basınından başlayalım. Corriere dello Sport'un haberine göre Fenerbahçe Rick Karsdorp'la ilgileniyor. 27 yaşındaki Hollandalı futbolcu bu sezon 9 ilk 11 olmak üzere 11 maçta forma giydi. Golü veya asisti yok. Brezilya basınındaki habere göre de Fenerbahçe Flamengo forması giyen Matheuzinho ile ilgileniyor. 22 yaşındaki futbolcu son bir yılda piyasa değerini 1 milyon eurodan 8 milyon euroya kadar çıkardı. Bu sezon çıktığı 47 resmi maçta 2 gol 5 asistle oynadı. Fenerbahçe kanat bölgesi için daha önce de ilgilendiği Peter Olayinka ile ilgileniyor. Slavia Prag'da forma giyen Nijeryalı sol kanat oyuncusunun kontratı sezon sonunda sona erecek. Fenerbahçe Ocak ayında almayı düşünüyor. Sezon başında Fenerbahçe'den Kim Min-jae'yi alan Napoli, Fenerbahçe'den birkaç futbolcu daha almayı düşünüyor. Ferdi, Crespo ve Arda Güler'i izlediklerini söylemiştik. İtalyan medyasına göre şimdi Attila Szalai'yi takip ediyorlar. Fenerbahçe yazın 14-17 milyon euro civarında gelen teklifleri reddetmişti. Eğer devre arasında resmi bir teklif gelirse 20 milyon euronun üzerinde bir miktar isteyeceklerini tahmin ediyorum. Fenerbahçe'de Altay Bayındır'ı da diğer bir İtalyan takımı Inter izliyor. Yine İtalyan medyasındaki haberlere göre Inter'in yaşlanan Handanovic yerine düşündüğü birinci isim Yann Sommer, ikincisi ise Altay Bayındır. Fenerbahçe'de Diego Rossi'yi de yine bir İtalyan takımı Torino istiyor. Fenerbahçe'nin Rossi'den beklentisi 15 milyon euro.
Fenerbahçe'de teklif geldiği iddia edilen diğer bir futbolcu da Arda Güler. Ama bu defa teklif İtalya'dan değil, Fransa'dan. Fransa basınından Leon Sports'un haberine göre Paris Saint-Germain Arda Güler için 25 milyon euroluk teklif yapmayı düşünüyor. Burak Elmas yönetiminde kısa bir dönem Galatasaray'da çalışan ve şu anda Paris'te görev yapan danışman Luis Campos Arda'yı Fransa'ya götürebilir. Bir stoper takviyesi yapmak isteyen Beşiktaş, Köln forması giyen Hubers'le ilgileniyor. Oyuncunun kontratının sezon sonunda bitecek olmasından dolayı birçok talibi var. Bu taliplerden biri de Beşiktaş. Güncel piyasa değeri 7,5 milyon euro olan Alman stoper, Köln'ün önemli parçalarından biri. Onlar da kontrat uzatmak için teklifte bulunacaklardır. Beşiktaş, Chelsea'de istediği kadar forma şansı bulamayan Hakim Ziyech'le ilgileniyor. Faslı futbolcu şu an her ne kadar takımıyla birlikte Dünya Kupası'nda mücadele etse de hem Avrupa hem de yerel basınımızda bu tarz haberler yazılıyor. Hatta İtalyan medyasından La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Beşiktaş, Dünya Kupası'nın ardından kiralama teklifinde bulunacak. Ancak Başkan Ahmet Nur Çebi ise Talisca ve Ziyech gibi maliyetli futbolcuların gündemlerinde olmadığını söylemişti. Ama haberler çıkmaya devam ediyor. Beşiktaş ve Trabzonspor'da kanat bölgesi için Nwakaeme'nin ismini sık sık duyuyoruz. Trabzonspor yönetimi bu transfere çok da sıcak bakmazken Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş de daha genç bir kanat oyuncusu istiyor. Devre arasında iki takımdan birine gelirse şaşırmam ama şu anda çok da yüksek bir ihtimali yok. Trabzonspor orta sahasını güçlendirme adına Steaua Bükreş forması giyen 23 yaşındaki Adrian Sut'la ilgileniyor. Genç ön libero'nun sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Trabzonspor devre arasında alabilme adına 3 milyon euroyu gözden çıkardı.